Merhaba, ben Yağız. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Diş Hekimliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu yıl birinci sınıfı tamamladım. Şimdi hem fakültemi tanıtmak amacıyla hem de size yardımcı olabilmek için birkaç soruya cevap vereceğim. İlk soru, fakültenizin konumu nerede? Fakültemizin konumu Cevizlibağ'da. Bizim okulun iki kampüsü var ama diş hekimliği öğrencileri Cevizlibağ kampüsünde öğrenim görüyor ve bu kampüste zaten preklinikler, fantom laboratuvarları ya da diğer laboratuvarlarımız burada olduğu için eğitimimiz burada geçiyor. Gördüğünüz derslerden bahseder misin? Şimdi ben birinci sınıfı tamamladığım için daha çok birinci sınıf hakkında bilgim var. O yüzden şöyle söyleyeyim. Birinci sınıfta çok fazla bölüm dersi görmüyoruz. Bir iki tane diyebilirim. Onun dışındakiler temel tıp dersleri. Bunlar da tıbbi biyoloji, organik kimya, biyostatistik, davranış bilimleri, kariyer planlama, anatomi, diş anatomisi, bunun gibi dersler görüyoruz birinci sınıfta. Sınav sisteminden bahseder misin? Bizim okuldaki sınav sistemi yani ilk olarak sınıf geçme sistemi uygulanıyor. Yani vize şeklinde, yani komite değil bizim fakültede. İki vize bir final şeklinde. Birinci dönem birinci vizeye giriyoruz. İkinci dönem ikinci vizeye giriyoruz ve Haziran sonunda da finallerimiz oluyor. Finalden ellinin üstü <laughs> almanız gerekiyor. Bu bekleniyor ve genel olarak bütün derslerinizin ortalaması da altmışın üstünde olması gerekiyor. Ya da altmışta olabilir. E, sınıfı geçmeniz için bu şartlar var. Alttan veya üstten ders alamıyoruz çünkü derslerimiz yıllık. Zaten çoğu diş hekimliği fakültesinde bu şekilde. Finalden kalırsanız, ellinin altına kalırsanız bir sınavdan, bir vizenizden ya da ortalamanız altmışın altındaysa bütlere girebilirsiniz. Eğer bütlerden de kalırsanız tek ders sınavınız var. Tek ders sınavı isteyebiliyorsunuz ama şu ana kadar böyle bir sınav isteyen olmadı. Bütlerle, yani kalanlar bütlerle halletti. Sınıfta kalma gibi bir durum gerçekleşmedi. O yüzden çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. İngilizce bölümü var mı? Evet, <laughs> İngilizce bölüm var. Ben İngilizce bölümünde okuyorum. Benimle beraber açıldı İngilizce bölüm. İlk öğrencilerim, öğrencilerindenim. Ve hazırlık sınavı gerçekten zor. O yüzden çalışın. Eğer bizim üniversiteye geliyorsanız hazırlık sınavı sizi zorlayacaktır büyük ihtimal. B iki seviyesini istiyorlar diye biliyorum İngilizcenizi. Ama çalışırsanız yine geçersiniz. Hazırlık sınıfı bu arada Merter kampüsünde, Cevizlibağ kampüsünde değil. Bir yıl farklı bir kampüste olacaksınız. Ondan sonra hazırlığı bir yıl okuyup tekrar Cevizlibağ kampüsüne gelip diş hekimliğine başlayabilirsiniz. Türkçe bölümünde benzerlikleri ve farklılıkları var. Şöyle, bize giren çoğu hocalarımız Türkçe grupla aynı zaten. Tabii ki de farklı hocalarımız da var.
Farklı giren hocalarımız da var. Ama çoğu aynıydı. Sadece farklılıklarımız ne? E, slaytlarımız İngilizce, sınavlarımız İngilizce oluyor. Hocalarımız dersi İngilizce işliyor ya da işleyiş İngilizce gidiyor. Yani normal olması gerektiği gibi. Farklılıkları bunlar. Birkaç hocamız da farklı işte. Onun dışındakiler Türkçe grupla aynı. Türkçe eğitimimizde. Tabii ki de e, İngilizce okumak aslında size bir nevi bir, biraz arttın, e, artı avantaj sağlayacak. Çünkü ileride yurt dışına çalışmak istiyorsanız ya da uzmanlık yapmak istiyorsanız İngilizceniz olması gerekecek. Sizden İngilizce isteyecekler ve e, İngilizce terimleri öğrenmeniz şimdiden sizin için fayda. Akademik kadro durumunuz nasıl? Şöyle, ben bir okula girmeden önce e, tercih yapacağım dönemlerde ilk olarak okulların akademik kadrolarına bakıyordum. Bizde yaklaşık dokuz profesör, on bir öğretim üyesi olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bizim okula da çok fazla öğrenci olmadığı için, yeni açılan bir okul, yeni açılan bir fakülte. O yüzden çok fazla öğrenci olmadığı için şu anda maksimum üçüncü sınıfa geçen öğrencilerimiz var. Ben de ikinci sınıfa geçtim. Şu zamana kadar da sınıflar yetmiş kişilikti. yetmiş kontenjanı olması lazım. Bu yüzden akademik kadromuz gayet iyi ve hocalarımız şu anda bize eğitim verirken bir yandan da kendi e, hasta bakmalarına, kendi kliniklerinde ya da hastane çalıştığı yerlerde hasta bakmaya devam ediyorlar. Bu yüzden onlar da bir yandan kendilerini geliştiriyorlar. Bir yandan bize de öğretiyorlar. Bu yüzden e, bunun büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Hangi pratik işleri yapmaktasınız? E, birinci sınıfta yapacağınız tek pratik var. O da e, dişin anatomisini teorik olarak öğrenmek. Ondan sonra da bunu sabunla e, şekil vermek, diş şekline. Bu şekilde dişin morfolojisini, anatomisini öğrenmiş oluyorsunuz. Tabii e, diğer okullarda bu sabun yerine kilden ya da alçıdan yapabiliyorlar. Bizim okulda sabundan yapıyoruz. Fakülte donanımımız yeterli mi? Şöyle, e, hatta bundan bir önceki soruyla bu soruyu birleştirecek olursam şöyle. Dediğim gibi yeni bir okul olduğumuz için ve öğrenci sayımız ol- olduğu için hem malzeme sıkıntısı çekmiyoruz hem hoca <laughs> sayısı sıkıntısı çekmiyoruz. yetmiş kişilik bir sınıftaysak otuz beş otuz beş olarak ikiye ayırıyorlar. Şöyle, hatta bizim Türkçe grup, ben İngilizce bölümde okuduğum için Türkçe grup yetmiş kişi ise bizim İngilizce <laughs> grup, e, hazırlık sınavı zor olduğu için üç kişilik bir sınıftayız. Bizim için bu sıkıntı olmuyor. Hani kalabalık sıkıntı ama, e, Türkçe sınıfı mesela ikiye ayırıyorlar. Öğlenci ve sabahçı olarak otuz beş otuz beş ve bu sayede otuz beş kişiye, yani bir derste üç hoca, iki asistan düşüyor. Bu sayede de, e, hem kendilerine daha fazla öğrencilere zaman ayırabiliyorlar hocalar, hem de Daha verimli geçiyor ders. Yani hepsiyle teker teker ilgilenebiliyorlar uzun dakikalarca. Ve hocayla, e, herhangi bir iletişim sıkıntısı yaşayamıyoruz. Kolayca ulaşabiliyoruz. Preklinik ve klinikler de dediğim gibi hepimize yeterli sayıda. Zaten az öğrenci olduğumuz için malzeme sıkıntısı ya da laboratuvarlarda herhangi bir eksik yaşamıyoruz. Ya da sınıflarda böyle çok kalabalık üniversitelerde olduğu gibi hani ayakta kalma ya da, e, sınıfa sığmama gibi durumlarımız da olmuyor. Üst alt ilişkisi asistan öğrenci, hoca öğrenci ilişkisi nasıl? Bunu da diğer <laughs> sorularla birleştirebilirim. Hoca ve öğrenci ilişkimiz gayet iyi. Hatta bizim sınıfta sadece üç kişi olduğumuz için İngilizce bölümde, e, bazen hocayla beraber hani yan yana oturarak sanki, sanki birebir ders işlermiş gibi ders dediğimiz, sohbet ederek işlediğimiz, yani kendi deneyim, deneyimlerini bize anlatarak ders işledi ya da, e, konularımızı bitirdikten sonra farklı bir şekilde hani hastalarından bahsettiği, kendi çalışmalarından bahsettiği zamanlarımız da oluyor. Gerek hocalarımız olsun, asistanlar olsun ya da üst sınıflarımız olsun, hiçbirine ulaşmak zor değil. Hepsine ulaşabiliyoruz. Hatta, e, dekanımıza da ulaşabiliyoruz kolay bir şekilde. O yüzden bu bütün ilişkilerimiz iyi diyebilirim. Stajların işleyişi nasıl? Hangi malzemeleri siz alıyorsunuz? Stajların zorluk derecesi. Hangi staj zor, hangileri kolay? Yeterli sayıda hasta var mı? Kotalara kaç? Kotaların yetişme durumu? <laughs> Şimdi bizde üçüncü sınıfa daha yeni başlanıyor. O yüzden herhangi bir staj olmadı. Stajımız okulda üçüncü sınıfın ikinci dönemi başladığı için herhangi bir staj yapan diş hekimi öğrencisi daha olmadı. Ama hastanemiz Ekim ayında kuruluyor ve altı yüz kapasiteli. altı yüz hasta kapasiteli. O yüzden hiçbir öğrencinin, e, staj sorunu yaşayacağını ve hasta görmeme, az sayıda hasta görme sıkıntısı yaşayacağını düşünmüyorum. Gayet öğrenci hasta sayısına göre yeterli bir kapasitemiz var. Ve, e, bu sene açıldığı için zaten üçüncü sınıfların ikinci dönemine kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Hangi malzemeleri biz alıyoruz? Bu sene mesela birinci sınıfta <laughs> ya kullanmanız gereken bütün malzemeleri siz alıyorsunuz aslında. E, şey dışında mesela biyoloji dersinizde ya da kimya dersinizde deney yapıyorsanız bunu tabii ki de okul karşılıyor ya da orada kullanacağınız malzemeleri okul karşılıyor ama e, mesela bir pre-, preklinikte sabundan diş yapacaksanız o sabunu sizin almanız lazım ya da kullandığınız bıçağı ve spatüllerinizi sizin almanız lazım. Onun dışındaki, e, diğer laboratuvar malzemelerini okul karşılıyor. Bizim okuldaki burs hangi durumlarda kesiliyor? Sınıfta kalınca burs kesiliyor mu? Şimdi sınıfta kalınca burs kesilmiyor. Bizim okuldaki burs sistemi beş artı üç yıl. Yani beş yıl bursunuz oluyor. Zaten beş yıl olduğu için üstüne de üç yıl size ek burs tanıyorlar.
E, sınıfta kesince bursunuz kesilmiyor. E, devam ediyor tekrardan işte üç yıl boyunca fazladan. E, tek kesilme şartı var. O da e, disiplin suçu işlemeniz. Disiplin suçu işlerseniz bursunuzu kesebiliyorlar. O yüzden dikkatli olun derim. Yatay geçiş imkanları nasıl? Bizim okulda yatay geçiş imkanları düşünen varsa okulun belli hani e, yatay geçiş şeyleri açıldığında, zamanı açıldığında okulun kendi sitesinde yayınlanıyor. Yönergeleri de yayınlanıyor. Neler yapmanız gerektiği ve bu sayede yatay geçiş yapabiliyorsunuz. Her okulda olduğu gibi e, ya puanınıza ya da yeterlilik sınavınız varsa hani dille ilgili ya da merkezi geçiş yapıyorsanız sınav puanınıza, bunlara bakarak yatay geçiş yapabilirsiniz. Bizim okula gelebilirsiniz ya da bizim okuldan başka bir üniversiteye de bu şekilde geçebilirsiniz. Yurt imkanlarının ve ev kiralarının durumu nasıl? Bizim okulun özel bir yurdu yok. Kendine ait şu anda. Ama beş dakikalık yürüme mesafesinde e, K Y K yurdu var ve diğer yine aynı şekilde beş on dakikalık mesafelerde başka özel yurtlar var. Evler de çok fazla ama İstanbul'da olduğu için ev fiyatları şu anda biraz uçmuş durumda. Aynı şekilde özel yurtlar da öyle. O yüzden K Y K yurdu bu e, yakınlıkta olduğu için biraz avantajlı öğrenciler için. Üniversitenizin sosyalliği nasıl? Üniversitemizde sayıca fazla kulüpler var ve bunların çoğu, hatta neredeyse hepsi aktif diyebilirim. Ee, özellikle <laughs> e, satranç kulübü şu anda benim gözümde en fazla aktif olan kulüpte. Çünkü Covid dönemindeyken bile online olarak satranç turnuvaları düzenlediler. E, bu şekilde ilerlediler. Hala da sürekli turnuvalar, düzenlemeler yaparak şey yapıyorlar. Onun dışında hayvan hakları kulübü ya da müzik kulübü olsun, e, her şekilde aktifler diyebilirim. Şenlik ve etkinlik diyecek olursam bu sene hani okulumuzda bir şenlik olmadı. Düzenlemeye çalışıldı aslında ama sanırım olmadı yani. Bize de form göndermişlerdi aslında. Neden olmadığını ya da uymadığı hakkında bir fikrim yok. Ama ilerleyen senelerde olacağını düşünüyorum. Çünkü giderek öğrenci sayımız artıyor ve hepimiz bu yönde bir şeyler düzenlemeye çalışıyoruz. Özellikle öğrenci temsilcileri bu konuda çok fazla uğraşıyorlar. Yeni yeni şeyler düzenlemeye ya da başlatmaya çalışıyorlar diyebilirim. Şehrin genel yapısı nasıl? Şimdi İstanbul zaten hem tarihi hem modern çok farklı bir şehir olduğu için yani aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz. Ulaşım çok kolay. Özellikle yani iş çıkış saatine gelmediğiniz sürece ulaşım gerçekten gayet rahat. Pahalılık diyecek olursam evet, İstanbul'un diğer şehirlere göre biraz pahalı. O yüzden birazcık da ekonomik davranmakta fayda var şimdilik. Ama e, zaten gezecek yerleri çok fazla olduğu için bu konuda yani Para harcamadan da gezebilirsiniz. Tarihi yerleri gezebilirsiniz. Tek sıkıntı sanırım burada <laughs> ulaşım da değil. Hani ulaşım da o kadar pahalı değil aslında ama yemeğe biraz burada para harcayabilirsiniz eğer gezmek isterseniz. Zaten İstanbul'daki turistik yerler aşırı fazla ve gezmek isterseniz illaki yer bulabilirsiniz. Yani bit- bitiremezsiniz diye düşünüyorum bir yıl içerisinde İstanbul'u <laughs> gezmeyi. Bu fakültede okurken sende iz bırakan bir anını anlatır mısın? Şimdi ben bir yıldır bu fakültedeyim ve dediğim gibi sınıfım üç kişilik çünkü İngilizce sınavımız çok zordu. Onu da şimdi anlatayım hatta. İngilizce bölüm okuyacaksanız hazırlık sınavına girmeniz lazım. Eğer hazırlığı, hazırlığı atlamak istiyorsanız bu hazırlık sınavını atlamak için bir sınavımız var. Ve, e, diğer <laughs> okullardan bir tık zor bir sınav olabilir. O yüzden sıkı çalışmanız lazım İngilizceye de. Biz bu sınavı iki kişi atladık aslında. Diğer arkadaşımızla, e, tabii okulumuz diğer İngilizce kabul gören sınavları da şey yapıyor, kabul ediyor. Mesela TOEFL gibi. Bu sınava girerseniz ve yüksek puan alırsınız yeterli düzeyde yine hazırlığı geçebiliyorsunuz. Bunları da kabul ediyor okulumuz. Bu sınavı biz üç kişi, iki kişi geçip üç kişilik bir sınıfta olduğumuz için şu anda, e, bazen, e, hani devamsızlık yapan arkadaşlarım olduğunda tek birebir hocayla <laughs> ders işleyebiliyoruz. Ben bunları unutamıyorum. Mesela, e, hocamızın bilgisayarında ufak bir sıkıntı olmuştu ve beraber kalkıp kütüphanede birebir ders yapmıştık hocamızla yan yana oturarak. Bu gayet tatlı bir anıydı bence. Diş hekimliğine yeni başlayacaklara önerilerin nelerdir? E, diş hekimliğine başlayacak kişilere önerim sabırlı olmaları. Bazen, e, mesela bir kendi anı şeyinden bahsedeyim, deneyimden <laughs> bahsedeyim. Bu sabunu yaparken hani ağzınız, yüzünüz, kulağınız artık her tarafınıza sabun kaçıyor ve, e, eğer evde de kendiniz ödevlerinizi yaparken eviniz yani her taraf sabun olacak. Ve bunları hani sizi bir süre sonra artık delirtebiliyor çünkü el yatkınlığınız da yoksa <laughs> özellikle daha çok çalışmanız gerekiyor. Bu yüzden hani çıldırabilirsiniz, delirebilirsiniz ama, e, tavsiyem, e, bu fakülteye neden geldiğinizi hatırlamanız. Hani hayallerinizden peşinde koşup hat-, e, geldiniz, çalışıp geldiniz. O yüzden sabırlı olmanız ve o anın tadını çıkarmanız. Eninde sonunda bitecek bu fakülte. Ne kadar yorulsanız da bu sizi çılsa da ödevler ya da dersler eninde sonunda bitecek. O yüzden sabırlı olun ve o anki zamanın, hani o anki ödevin, <laughs> çünkü giderek de zorlaşacak bu ödevler sizin için. Ben de hani birinci sınıfı bitirdim ama bakalım ileride neler olacak bilmiyorum. Ee, sorular bu kadardı. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Umarım yardımcı olabilmişimdir. Ee, eğer aklınıza takılan başka bir soru varsa ya da öğrenmek istediğiniz başka bir şey varsa okulum hakkında bana yazabilirsiniz. Görüşürüz.